Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bugün Bakara suresinin 127 ve 134. ayet-i kerimeleri arasını Rabbimizin kelamından nasibimize düşen ayet-i kerimeler olarak şöyle bir genel hatlarıyla değerlendirmek arzusundayız inşallah. Bu sayfada Yüce Mevlamız Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın oğlu Hz. İsmail Aleyhisselam'la birlikte Kabe-i Muazzama'nın temellerine kadar inip o temelleri üzerine Kabe-i Muazzama'yı tekrar yükseltmelerinden bahsediyorlar. Bu süreçte yaptıkları dualara da Rabbimiz yer veriyor. Şöyle dua ettiler Hz. İbrahim Aleyhisselam ve İsmail Aleyhisselam. Ya Rabbi, bu yaptığımız hayrımızı bizden kabul eyle. Muhakkak ki sen hakkıyla işiten, hakkıyla bilensin. Ey Rabbimiz, bizleri sana teslim olanlardan eyle ve bizim zürriyetimizden, neslimizden sana teslim olan bir ümmet, bir millet çıkar ya Rabbi. Ve bize hac vazifelerimizi hakkıyla yerine getirebilmemiz için hac vazifelerini bize öğret ya Rabbi. Muhakkak ki sen tövbelere kabul eden, çokça merhamet edensin. Ey Allah'ım, onlara, yani bizden sonra gelecek insanlara bir elçi gönder ki ayetlerini onlara okuyan bir elçi olsun, kitabını onlara öğreten bir elçi olsun, hikmeti öğreten ve onları tezkiye eden. Biraz sonra bu tezkiye kavramı üzerinde biraz duracağım inşallah. Muhakkak ki sen aziz ve hakim olansın. Yani sonsuz güç ve kudret sahibi, her işini hikmetli yapansın ya Rabbi. Evet, Hz. İbrahim'in, Rabbimiz de buyuruyorlar ki İbrahim'in yolundan, dininden sefih olandan başkası döner mi? Yani böyle bir peygamberin yolunu ancak sefih olan, akledemeyen, düşünemeyen, gerektiği gibi düşünmenin hakkını veremeyen kimseler Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın yolundan döner. Biz onu dünyada seçkinlerden kıldık, onu seçtik ve ahirette de salihlerden olacaktır buyuruyor Rabbimiz. İbrahim Aleyhisselam'a Cenab-ı Hak, ey İbrahim Aleyhisselam, Rabbine teslim ol buyurmuştu. O da alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Yani hiç tereddütsüz, yani o tarafa bu tarafa yalpalamadan Rabbine teslim ol İbrahim emri gelince alemlerin Rabbine teslim oldum demişti. Ve İbrahim Aleyhisselam oğullarına, oğluna, Yakup Aleyhisselam'a, yani neslinden gelenlere bir vasiyette bulundu, değil mi? Ey evlatlarım, muhakkak ki Allahu Teala Sizleri seçmiştir. İbrahim Aleyhisselam'ın neslinden oğlu İsmail Aleyhisselam, Yakup Aleyhisselam, Yusuf Aleyhisselam ve nihayetinde Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem peygamber olarak gönderilmiş ve bu yönüyle seçilmişlerdir. Öyleyse ancak Müslümanlar olarak can veriniz, Müslümanlar olarak ölünüz. Yani yaşantınız İslam'a, Kur'an'a uygun olsun, ecel sizi bu şekliyle bulsun. Evet, yoksa sizler Yakup Aleyhisselam'a ölüm geldiğinde ve oğullarına benden sonra neye tapacaksınız dediğinde yanlarında mıydınız sizler? Yakup Aleyhisselam'ın? Hayır. Yani bu gaybi bir bilgidir ve bunu Kur'an-ı Kerim Efendimiz Aleyhisselam'a onun vasıtasıyla insanlara bildiriyor. Onlar da ne demişlerdi oğulları Yakup Aleyhisselam'ın? Ya babacığım, senin ilahına ve senin atalarının, yani İbrahim Aleyhisselam, İsmail Aleyhisselam ve İshak Aleyhisselam'ın da ilahı olan tek Allah'a Celle Celaluhu tapınacağız, ona ibadet edeceğiz. Muhakkak ki biz Müslümanlarız demişlerdi. Cenab-ı Hakk'a teslim olanlarız. İşte onlar bir ümmetti, geldi geçtiler. Onların kazandıkları onlara, sizin kazandıklarınız sizedir. Onların yaptığı iyiliklerden size bir kar veya onların yaptığı kötülükten size bir zarar yok. Bu nesilden inanan, inanmayan, efendim yanlış yapan, doğru olan nice insanlar gelip geçmiştir. Önemli olan o seçkin silsileden seçkin mesajları alıp Cenab-ı Hakk'a teslim olmak ve ömrü kazançlı bir şekilde neticelendirebilmek. Ve onların yaptıklarından siz sorumlu değilsiniz. Şimdi bu sayfada özellikle şu ayet-i kerimeye dikkatlerinizi çekmek istiyorum. Rabbena veb'as fihim rasulen minhum yetlu aleyhim ayatike. Ya Rabbi, onların içinden onlara ayetlerini okuyan bir elçi gönder. Şimdi demek ki Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın duasıyım diyor ya Efendimiz Aleyhisselam. Ben atam İbrahim'in duasıyım Aleyhisselam. İşte o Hz. İbrahim Aleyhisselam'ın duası bu duadır. Ya Rabbi, içlerinden zürriyetimizden onlara ayetlerimi okuyan bir peygamber, elçi gönder ya Rabbi. Demek ki Efendimiz Aleyhisselam'ın ilk görevi Cenab-ı Hak'tan aldığı ayet-i kerimeleri bütün insanlara ilan etmek, okuma. Yani tilavet. Yetlu aleyhim ayatike, tilavet. Şu Kur'an-ı Kerim'i bizim baştan sona okuyuş yöntemimiz, şeklimiz tilavettir kardeşlerim. Efendimiz Aleyhisselam baştan sona kadar bir harfine, harekesine, kelimesine halel getirmeden emaneti, Kur'an-ı Kerim emanetini bize bırakarak bu vazifesini hakkıyla yerine getirmiştir. İkinci görevi nedir?
Ve yuallimuhumul kitabe, kitabı onlara öğreten. Şimdi demek ki salt böyle yüzeysel bir okuma değil Efendimiz Aleyhisselam'ın görevi. İkinci görevi kitabı insanlara öğreten bir peygamber olması. Şimdi son dönemde şöyle zihinlerimizi, gönüllerimizi yoklayalım. Yani hadislere ne gerek var? Zayıftır, uydurmadır, sünnet şöyledir filan gibi birçok tartışma, gereksiz tartışmalar ama gündemimizi meşgul ediyor maalesef. Şimdi kitabı öğreten, şimdi bu kitap Kur'an-ı Kerim nevi şahsına münhasır bir kitap. Böyle bu kitabı açtığınız zaman içindekiler kısmı, giriş, gelişme, sonuç kısmı, efendim şu konu şurada bitti, bu konu başlıyor. Aradaki bağlantılar böyle direkt kurabileceğimiz bir yapısı yok Kur'an-ı Kerim'in. Bir bakıyorsunuz miras ayetleri geliyor, bir bakıyorsunuz cennette cehennemle ilgili ayetler geliyor. Netice itibariyle bu kitabı nasıl okuyacağımız ve bundan nasıl faydalanacağımız, yani kitabı öğretme, buradan mesajı doğru çıkarma görevi Efendimiz Aleyhisselam'a aittir. Yoksa herkes, yani Cenab-ı Hakk'ı inkar etmek isteyen insan bile gelir, Kur'an-ı Kerim'den bir ayeti cımbızlar, çeker oradan alır, efendim Cenab-ı Hakk'ın olmadığına dair ayet getirebilir. O tarafını eğer, bu tarafını büker, kendi akli, bilimsel kendince efendim kabullerini öne sürerek bunu yapabilir. Bu işin usulünü, yöntemini biz Efendimiz Aleyhisselam ve sahabe-i kiram efendilerimizin usul ve yönteminden öğrenmek durumundayız. Kısaca kendi kaynaklarımız, kitap, sünnet, icma, kıyas gibi kendi kaynaklarımız, usulümüz neyse bunlar üzerinden Rabbimizin kelamını ve Efendimiz'i okumak durumundayız. Yoksa böyle transfer usuller, oryantalist usuller, özellikle İslam'ı yıkmak, yok etmek için geliştirilmiş usullerle okursak, hadisleri tartışmaya açtığımız gibi yarın bir gün ayet-i kerimeleri, Kur'an-ı Kerim'i tartışma mevzu yaparak Allah muhafaza şeytanın ihvasıyla, nefsimizin yönlendirmesiyle yoldan çıkabiliriz. Başka Efendimizin görevi nedir? Onlara kitabı öğretecek vel hikmete, bir de hikmeti öğretecek. Şimdi üçüncü görev hikmet görevi. Şimdi bizim son dönemde belki göremediğimiz veya tam olarak anlayamadığımız bir kavramdır kardeşlerim, hikmet kavramı. Genel olarak hikmeti ulemamız yerinde söz, yerinde davranış şeklinde tarif etmişler. Yani bir Müslüman efendim diyelim namaz saatleri arasında namazını kılması gerekiyor ya, hikmete uygun olan odur. O şekilde hareket etmesidir. Haram karşısında elini, gözünü, kulağını bundan çekmesidir hikmet. Söz söyleyecekse kelime-i tevhidi, doğruyu, hakkı, adaleti söylemesi hikmettir. Bu neyle olacak hikmet? Efendimiz bize hikmeti öğretmiş. Buyurmuşlar ki birçok hadis-i şerif var da Ra'sül hikmeti mehafetullah mesela bir hadis-i şeriflerinde. Meşhur bir hadis-i şerif. Hikmetin başı Allah korkusudur buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şimdi Allah'tan korkmayan bir insan Kur'an-ı Kerim'i yutmuş olsa, hadis-i şerifleri komple ezberlemiş olsa, efendim şimdi zekası şunu ona diyecek bir şeyimiz yok. Ama hikmete uygun yaşar mı? Yani kısacası Kur'an'a ve sünnete uygun bir adamla karşılaşabilir miyiz? Allah korkusu yoksa, kul utanması yoksa. O yüzden biz hikmetin, Allah korkusu, Allah sevgisi, efendim dünya ahiret dengesi, ahireti düşünerek yatırım yapma gibi o bize hikmet yolunu açacak, hikmet pınarlarını gönlümüze akıtacak yolları Efendimiz Aleyhisselam'dan öğreneceğiz. Mesela ne vardır? Dünyaya değer verme vardır Efendimizin hikmet anlayışında. Dünyayı terk etme değil. Tamam, dünyaya ahireti kazanmak için helalinden temizinden yoluyla yöntemiyle ihya etmek var ama dünyaya kapılıp da hem dünyayı hem ahireti mahvetmek yok. Zühd var. Yani elimiz işimizde olacak ama gönlümüz kalbimizde, kalbimiz, gönlümüz Rabbimizle beraber olacak. Zühd var, takva var, vera var. Hikmet yolunu Efendimiz Aleyhisselam böyle öğretmiş. Başka ve yüzekkihim, bir de onları tezkiye eden, yani nefislerini arındırıp tertemiz bir hale getiren. Hani düşünelim mantıken ki küfrün, şirkin, nifakın, efendim günahların kirlerinden kim arındırdı? Efendimiz Aleyhisselam. Ondan Efendimiz Aleyhisselam'dan öğrenen sahabe-i kiram efendilerimiz, tabi'in, onlar tebe-i tabi'in, ondan sonra nesil, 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 nesil bize kadar bu nefis tezkiyesi nasıl olacak? Yani zikrullah ile mi olacak, sohbetle mi olacak, ilimle mi olacak, yaratılmışa hizmetle mi olacak, sevgiyle, saygıyla mı olacak? İşte hani şeriat, tarikat, marifet, hakikat sayıyor ya büyüklerimiz. Bütün bunun kökenini yine Efendimiz Aleyhisselam'dan biz öğreniyoruz. Öğrenmek durumundayız. Şimdi hadislere ne gerek var? Bak bunu dediğimiz zaman Efendimiz kitabı bize okudu. O zaman kitabı bize öğretmedi. Hikmeti bize öğretmedi. Bizi tezkiye etmeden gitti demiş oluyoruz farkında olmadan. Allah muhafaza. İnneke entel azizül hakim. Muhakkak ki sen aziz ve hakim olansın. Sonsuz güç ve kudret sahibisin. Her işini hikmetle yapansın ya Rabbi. Şimdi buradan değerli kardeşlerim, Hz. İbrahim ve Hz. İsmail Aleyhisselam'ın Kabe'yi inşa ederken yaptıkları dualardan bir duadır bu. Kabe-i Muazzama'yı biz ilk gördüğümüz anda diyoruz ki Allah'ım işte imanı kamil, ameli salih nasip eyle, dünya ahiret güzellikleri lütfeyle bize diyoruz. Onlar da Kabe-i Muazzama'ya hizmet ederken böyle dua ediyorlardı. Kabe-i Muazzama'ya şimdi öyle acılı ve zorlu günlerdeyiz ki kardeşlerim, paramız da olsa, sağlığımız da olsa, zamanımız da olsa gidemiyoruz şu anda.
Yani ne tuhaf bir döneme geldik değil mi? Eskiden 6 ay, bir sene, 2 sene neyse yol gidiliyormuş, çile çekiliyormuş ama varılıyormuş bir şekilde oraya. Şimdi istesek de bak uçaklar var, oteller var, bilmem hocalarımız var, hacılarımız var, paramız pulumuz var, gidemiyoruz işte. O zaman kıymetini bilmek durumundayız Rabbimizin evinin. O dualardan birisi buydu işte. Kendi nesilleri için dua etmişler. Biz de kardeşlerim yine unuttuğumuz hasletlerden birisi bu. Nesillerimize niye dua etmiyoruz? Evladımıza, torunumuza veya anne babamıza, atalarımız, abayı ecdad. Şimdi kimisi vefat etmiş, kimisi hayatta. Biz ne kadar bu dünyaya kapılıp gittik ki anne babalarımızı, evlatlarımızı dualarımızda unutacak kadar bu dünya bizi perme perişan etti. Böyle olmamalıydı. Peki evladına dua ediyor. Ben ediyorum hocam. Aman oğlum işte doktor olsun, kızım şöyle olsun. Olsun, o duamız da olsun da. Ama gerçek manada evladımıza dua edeceksek, evladımız televizyon başında, internet başında, bilgisayar başında zamanını, gençliğini, enerjisini heba ederken fiili duayla biz de orada olacağız anne baba olarak. Bunu yapma, televizyon çocuğunu yetiştirsin. Bak ondan sonra efendim, yani bunu özür dileyerek söylüyorum, camimize, kürsümüze yakışmıyor belki ama erkek erkeğe, kadın kadına evlenin, evlatlar çıkıyor. Bu nesiller damdan düşmedi yani. Bunlar dizilerde, televizyonda, efendim internette falan filan derken anne baba kontrolü, dini ve milli duygular, değerlerle yetişmesi çıktı bunlar işte maalesef. Evet, nesillerine dua ettiler. Biz de nesillerimize dua etmek durumundayız. Peygamberler insanlara Cenab-ı Hakk'ın ayetlerini okuyan kimselerdir. Kitabı hikmeti öğreten kimselerdir. İnançsızlık kirlerinden onları arındıran kimselerdir. Hani Efendimiz Aleyhisselam buyuruyorlar ya, bir peygamber ümmetinin babası konumundadır. Eşleri de onun annesidir. Ayet-i kerimede ve ezvacuhu ummahatuhum buyruluyor. Onun eşleri ümmetinin anneleridir. Onlar hepsi bizim annemiz. Yani Hazreti Ayşe annemiz diyelim 30'lu 40'lı yaşlarda vefat etmiş. Fatıma annemiz efendim işte 30'lu yaşlarda filan vefat ettiği rivayet ediliyor. Belki o kadar da yoktu. Ama annemiz bizim onlar. Ayet-i kerimeden dolayı biz de o zaman onların bu vazifelerini, yani kitabı okuma, efendim kitabı öğretme, hikmeti öğretme, onları bizi tezkiye etme görevleri, rollerini rehber edinmek durumundayız. Her türlü kirden arındırmak için kulun kendi seçimiyle tercihlerini yaptığını bilerek hareket etmesi gerekir. Kişi kendini tezkiye etmezse Cenab-ı Hak bir kulunu durduk yere temize çıkarmaz kardeşim.
Hani zaman zaman anlatıyoruz, karıncaya demişler Hazreti İbrahim Aleyhisselam ateşe atıldığında bir damla su alıp dönmüş ateşe doğru gidiyormuş. Nereye gidiyorsun demişler. Ya demiş Allah'ın Resulü'nü ateşe atıyorlar, ben de işte bir su götürüyorum. Ya devasa ateşe bu bir damla su ne yapar? Demiş ben de biliyorum bir şey yapmayacağını da tarafın belli olsun en azından demiş. Biz belki günaha düçar olmuş olabiliriz kardeşlerim. Günah bizi yakalamış olabilir ama tarafımız Rabbimizin rızasından tarafa olsun da nefislerimizi biz en azından ya Rabbi bizi temiz olarak kabul et. Bu duaya uygun yaşamaya çalışalım. Rabbimiz de inşallah bizi temiz kulların arasına dahil etsin. Evet, burada bize verilen mesaj doğru yolda yürümek, peygamberin çağrısına uymak da mümkündür. Yoksa kardeşlerim, peygambersiz bir din, herkesin kendi kafasına göre anlamaya çalıştığı bir din, bu dünyada da ahirette de bizim yüzümüzü karartır Allah muhafaza. İşte tezkiye ne o zaman? Tezkiye şöyle tarif etmişler. Nefis, kalp ve ruhu ibadet, itaat ve zikirle manevi kirlerden temizlemek demektir. Efendimiz Aleyhisselam yani getirmiş olduğu ayet-i kerimelerle guslediyoruz, abdest alıyoruz, işte ne bileyim ellerimizi yemekten önce sonra yıkıyoruz. Hele şu dönemde daha dikkat ediyoruz bunlara. Bizi nasıl maddi kirlerden temizlemişse hem nefsimizi hem ruhumuzu, efendim kalbimizi manevi kirlerden, küfür, şirk, nifak gibi her türlü kirden bizi arındırdı. Cenab-ı Hak Efendimiz'den razı olsun, onu makamı Mahmud'a erdirsin. Bizleri de şefaatlerinden mahrum eylemesin inşallah. Cenab-ı Hak birliğimizi, beraberliğimizi, kardeşliğimizi daim eylesin. En kısa zamanda Rabbimiz şu salgın felaketinden, deprem, sel, semavi arazi her türlü felaketten kurtulabilmeyi Rabbimiz bizlere nasip eylesin. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Rabbena tekabbel minna ve şfi merdana verham mevtana bi hurmeti sirri suretil Fatiha.